Fenerbahçe'de seçim yaklaşıyor, gündem hem seçim hem de teknik direktör. Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Yeni hoca arayışı sürüyor. Fenerbahçe Kulübü, olağanüstü seçimli genel kurulun 13 ila 14 Eylül'de yapılacağını, çoğunluk sağlanamaması durumunda ise 20 ila 21 Eylül'de gerçekleştirileceğini duyurmuştu. Seçilen başkanın teknik direktöre karar vereceği düşünülüyor. Aday olabilir, seçimde başkanlık için Ali Koç, Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp yarışacak. Ancak, Mahmut Uslu'nun da başkanlığa adaylığını açıklayabileceği konuşuluyor. Eski başkan Aziz Yıldırım, Mahmut Uslu'yu destekliyor. Nihat Özdemir ve Mehmet Ali Aydınlar da Uslu'nun finansal destekçileri olacak. Teknik direktör belli. Mahmut Uslu'nun adaylığını açıklayacağı konuşuluyor. Bu yönde çalışmaları var. Öte yandan Uslu, başkanlığa seçilirse teknik direktör de belli. Mahmut Uslu'nun teknik direktör seçimi Aykut Kocaman'dan yana olacak. Taraftar Aykut Kocaman'ı seviyor. Ancak, tecrübeli teknik adamın Ali Koç ve yönetimi ile arası bozuk. Bu nedenle Ali Koç seçilirse Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'ye gelmesi düşünülmüyor.